Senin için fark etmez değil mi? Bir zengin olmuyorsa başkasını bulursun.
Pozisyon al anne.
Al kocanı koy çuvala, al kocanı koy çuvala. Salla salla vur yalıya, salla salla vur yalıya. Caner ne yapıyorsun? Çabuk gel.
Görürsünüz siz şimdi. Ben Ender'e dersini verdim ama bu işin bir de Doğan kısmı var.
Yıldız tebrikler.
Ömür boyu mutluluklar.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.